Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine size mutfaktan sesleniyorum. Başlıktan da anladığınız gibi bugün lazanya yapacağım. Ee, sabahla öğle arasındaki böyle birkaç saat dilimini maalesef kaçırdım yine. Daha erken başlayacaktım. Yani o aralarda da birkaç şey yaptım ama çekemedim. Çekmeye fırsatım olmadı açıkçası. Ee, geldim mutfağa. Yemek e, hazırlamam lazım zaten. Ben de dün malzemelerini almıştım. Dedim neden çekmeyeyim lazanya tarifimi? Yani bana özel bir tarif tabii ki değil. Yani klasik internette zaten bulabileceğiniz bir tarif. Ama ben böyle içine sadece küçük birkaç nüans koyarak hani daha lezzetinin e, güzelleştirdiğini düşündüğüm birkaç ürün koyuyorum. E, onlar da zaten hep hazır rahatlıkla bulabileceğiniz ürünler bence. Tek farklı bir ürün olarak hani onu zaten e, böyle gene kutularda satıyorlar büyük marketlerde diyebiliyorum ama ben hiç o şekilde almadım. Ben bizim yan komşumuzun ağacını, defne yapraklarını alıyorum. Her şey koyuyorum bu arada. İşte pilav yaptığım zaman o tavuğun e, suyuna haşlarken koyuyorum. Ya da işte kemik suyu çorba yaptığım zaman mutlaka kemiğin içine atıyorum. Veya böyle soslara, beşamele, işte biraz sonra yapacağım kıymalı harca bile koyuyorum. Sadece biraz aromasını alıyor. Daha sonra çıkarıyorum içerisinden. Benim farklı yapacağım bu. Ben bunları yaparken anlatmayacağım için şu an böyle bu şekilde söyledim. Çünkü e, yine kameramın her zamanki gibi şarjı bitiyor. İnanın üçle açıyorum. Şu an gene bire düştü. Anlamadım ben de. E, bu yüzden e, böyle hızlı geçeceğim biraz. Tek tek göstermeye çalışacağım tabii ki. Çekeceğim. Çünkü tek başınıza inanın şey oluyor. Böyle e, hem hızlı hızlı koyuyorsunuz, karıştırıyorsunuz ya, o anda böyle videoya çekmek, bilmiyorum, yine e, tencereye yakın koymaya çalışacağım kamerayı. Yani ocağa yakın daha doğrusu. E, bakayım elimden geldiğince size güzel bir şey çıkarmaya çalışacağım ki umarım bir aksilik de yaşamam. Yani tarifimi yaparken. Şimdi hemen size ürünleri de göstereyim hızlıca. Burada beşamel sosa koyacağım ürünler var. Bir tek un yok. Unu da birazdan e, alacağım. Mozzarella koyuyorum ben çoğunlukla ama tabii taze kaşar da koyabilirsiniz. Sosu biraz daha lezzetlendirdiğini düşündüm. Şöyle bir peynirli sos koyuyorum. Bu tamamen tercihiniz. Tereyağı, süt, klasik. Ha bir de şurada Allah nerede? Ha.
Bir de şöyle muskatım var. Ardından kıymalı sosa havuç, ben domates rendeleyemeyeceğim. Şu an biraz e, vaktim kısıtlı. Fesleğen koyuyorum ben. Yine biraz aromasını alsın diye. Acı sos koyuyorum. Kıyma ve tabii ki hazır lazanya. Tarif anladığınız gibi çok aslında klasik, basit. E, herkesin rahatlıkla bulabileceği ürünler var. Ben sadece e, yani öyle hazır bir şekilde yapılabilecek ürünü göstermek istedim. Benim gibi mutlaka zaten bilip yapıyorsunuzdur ama en azından yapmayanlar için bir tavsiye olsun diyorum. O zaman ben hızlıca başlayayım. Tamam, görüşürüz.
Malzemelerimi hazırladım. Şimdi e, bir borcamın içerisine dizeceğim. Ufak bir borcamla yapacağım ben. Muhtemelen e, ürünlerim kalacak, yani harçlarım. Yine tekrar yaparım diye düşündüm. Fırında ısıttım. Şimdi şöyle göstereyim. Hazır lazanyalarımı şöyle bir ufak bir borcamın içine koyacağım. En altına e, önce beşamel sos, sonra bunu ve daha sonra lazanyaları dizeceğim. Ve bu şekilde devam edeceğim. En, e, aralarına da yine şöyle mozzarella koyacağım.